İyi. Buralardan bakınca her şey böyle minicik görünüyor sanki, değil mi?
Öyle.
Geçen sene geldi aklıma. Ne kadar mutlu olmuştum. Ay, hayatımda böyle ilk defa biri bana sürpriz yapmıştı. Hem de hayalini bile kuramayacağım biri. Sen?
İnsanın içinden başka bir şey gelmiyor ki. Öyle hakkını veriyorsun sürprizlerin. Ya şu gözlerin Luna Park ışıkları gibi ışıldıyor. Biliyor musun?
Hmm, o zaman benimle evlenir misin Esat?
Evlenirim.
Ya.
Sen benimle evlenir misin?
Ay şey, bir dakika. Ee, şimdi şöyle. Biraz benim zaman vermen lazım biraz bana. Yani düşünmem lazım da benim şey yani.
Veremem.
Tamam.
<laughs> Tamam, evlenelim o zaman.
Evlenirim o zaman seninle. Nasıl şaka yaptım?
Güzeldi.
Korktun.
Korktum.
Hatırlıyor musun Han? Bir keresinde seninle binmiştik dönme dolaba. Sen hiç sesini çıkarmamıştın. Meğer midem bulanıyormuş. İnince kusmuştun.
Yok baba. O ben değildim.
Gülben miydi acaba?
O da değildi. Biz seninle hiç Luna Park'a gelmedik baba. Hiçbirimiz.
Olsun ama şimdi geldik. Değil mi? Çok da güzel oldu. İyi ki geldik baba. Şimdi siz o zaman gitseydiniz ben yoktum. Gelemezdim, çok da kıskanırdım. İyi ki gitmemişsiniz baba.
Doğru söylüyorsun. Ben seni anlıyorum baba. Çok zor.
Ne zor.
Birini kaybettikten sonra onunla anılarının olduğu bir yere gelmek, orada mutlu olmaya çalışmak çok zor. Belki burada bir yerdedirler ha? İnci de, Ömer de.
E hadi o zaman el sallayalım onlara.
Hadi.
Hadi.
<laughs>